Değerli kardeşlerim, bir Kutup Yıldızları programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün ışık süvarilerinin önden giden atlıların Asya yolculuğunu konuşacağız sizlerle. Ama hizmetin yolculuğu da, ışık hareketinin yolculuğu da tabii ki bütün hızıyla devam ediyor. Özellikle seksen altı yılında yayın hayatına başlayan Zaman Gazetesi, üç bin beş bin tirajla yayın hayatına başlayan bu gazete yıllar içerisinde bir milyon tiraja ulaşacak ve artık emektar çalışanlarıyla, köşe yazılarıyla ve onun sabahın erkeninde seherinde dağıtıcılarıyla ve her sabah insanlar kapılarını açtığında medyanın, basının gülen yüzüyle karşılaşmalarıyla Zaman gerçekten tarihi bir rol oynayacaktı. Arkadan Yeni Ümit dergisi çıkacak. bin dokuz yüz seksen sekizli yıllarda Yeni Ümit dergisi yayın hayatına başlayacak. Onunla ilgili de benim de küçük bir anım var. O da Kime Emanet yazısı. O günlerde, e, yeni çıkacak olan bu dergiye yazı derleniyor, yazı toparlanıyor. Antalya'ya da bir kardeşimiz gelmişti. Onda görevli bir kardeşimiz. Benden yazı istemişti ama yazı kim, ben kim o zamanlar. Böyle bir kabiliyetim, istidadım da olduğunu düşünmüyorum. Ee, dedim ki beni boş ver de işte sen Hüseyin Tulpar hocamıza git ya da Hüseyin Kara hocamız da oradaydı. Muhtemelen, e, onlara gönderdiğimi hatırlıyorum. Fakat onlar da yazı yazmaktan imtina etmiş olmalılar ki tekrar bana geldi. Dedi ki ben senden yazı almadan gitmeyeceğim. Eğer yanlış hatırlamıyorsam iyi o zaman ben sana bir yazı yazayım demiştim. Ee, ya sadece o kardeşimizi üzmemek, kırmamak, hani ümitsiz geriye göndermemek düşüncesinden kaynaklanan bir davranıştı bu. Ee, oturdum orada bir yazı yazdım. Kime emanet adını koymuştum yazının. Fakat ben düşünüyordum ki bu yazıyı alır, daha odadan çıkmadan yırtar atar, böyle yazım olur falan. Ya da otobüste giderken bir çöpe atar diye düşünüyorken bir gün evet o derginin bir sıcak Temmuz günü e, o dergi elimize ulaştı.
Ve bir de baktık ki hakikaten seksen sekizin o yaz sıcağında e, sımsıcak yeni çıkmış o Yeni Ümit dergisi gerçekten şöyle sayfalarını karıştırdığımız zaman mükemmel bir dergiydi. Evet, e, dini ağırlıklı bir dergi ama gerçekten ilmi bir dergi ve o dergi yayın hayatı boyunca gerçekten çok güzel çalışmalar yaptı. Çok kaliteli yazılara imza attı o dergi. Hakikaten büyük bir boşluğu doldurduğu e, görülüyordu derginin. O derginin sımsıcak sayfalarını karıştırırken bir de baktım ki benim yazıyı da o dergiye koymuşlar. Evet, insan hakikaten yazısını bir, bir yerde görmesi onu gerçekten mutlu ediyor ama eh ben de herhalde pek yazı bulamadılar, öylesine koymuşlar diye düşünüyordum. Fakat Anadolu'da bazen bir şehre uğradığımda ya da Asya'da bir okula uğradığımda bazen o yazıyla karşılaştığım zamanlar olmuyor değildi. Bir bakıyorum bir Türkmen çocuk ya da bir Kırgız çocuk ya da Anadolu'da bir çocuk. Bakıyorum işte bir programda, bir gösteride o yazıyı okuyorlar. Ben de dinliyordum. Yani hayretler ediyordum. Yani bu yazı nasıl bu kadar sevildi, ne, nasıl bu kadar hüsnü kabul gördüğünü ben de hala anlayabilmiş değilim. Ama Yeni Ümit'le ilgili böyle bir tatlı hatıramız da var. Evet, baştan da dediğim gibi asıl bugün önden giden atlıları konuşacağız. Yani üç yüz yıldan beri, üç asırdan beri rüyasız ve ufuksuz bir coğrafya artık pırıl pırıl ufuklarda aydınlanıyor ve rüyalar, düşler gerçekten muhteşem. İşte bu rüyaların, bu yıkık hülyalardan mamur hülyalara doğru koşsun bir destanı başlıyor. Halit Esendir kardeşimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında Zaman Gazetesi'nde çalışıyor. Türk milli takımı ile Rus milli takımının maçı var Kırım'da. Hoca Efendi'ye diyor ki, hocam ben Gürcistan üzerinden Kırım'a gideceğim. Hoca Efendi'nin arayıp da bulamadığı bir şey. Demir perde henüz daha dimdik ayakta. Git bakalım oralardaki kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Bir gözlemle onları diyor. Yanında hediyeler götür. Şimdi Halit Esendir kardeşimizden dinliyoruz. Yanımda hediye olarak Kur'an-ı Kerimler götürmüştüm. Bir Kırım çarşısında Asiye Anne adında bir bacıyla karşılaştım. Tezgahında ufak tefek bir şeyler satıyordu. Elimdeki Kur'an'ı al bunu sana hediye ediyorum dedim.
Öyle duygulandı, öyle hislendi ki, al dedi, bu tezgahın bütünüyle senin olsun. Hatta yanında bir kız çocuğu vardı. Bu Kur'an karşısında bu kızımı da sana hediye etmek isterdim dedi. İşte Asiye annenin bu feryadı, bu çığlığı aslında bütünüyle Asya'nın, Sibirya'nın bir çığlığıydı. Evet, mabetlerin kapıları yetmiş yıldan beri paslı kilitlerle öylece duruyordu. Minareler ezansızdı. Hoca Efendi Halit Bey kardeşimiz döndüğünde o hazin manzaraları anlatınca çok duygulanıyor. Sadece dört gün sonra, eğer yanılmıyorsam on dokuz Kasım gibi falan Süleymaniye Camii'nde Hoca Efendi orada bir vaaz veriyor. İşte o vaazda on dokuz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz o vaazda Süleymaniye Camii'nin kürsüsünden camideki cemaate hitap ediyor. Gidiniz diyor. Orada dini bir, dili bir kardeşlerimiz var. Onlar bir asra yakındır sizi bekliyorlar. Evet, Anadolu'da yepyeni bir hareket başlıyor. Evet, üç yüz yıldan beri ufuksuz ve rüyasız bir coğrafyanın rüyaları ihtişamlı görülüyor. Ve o günden itibaren hazırlıklar başlıyor. Zaten Hoca Efendi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında da biliyorsunuz Ferahlı Camii'nde konuşurken on on iki sene sonra demir perde yıkılacak, hazırlıklarınızı yapınız, oralara gitmeye hazır mısınız diye konuşmalar yapıyordu. Evet, o günler belli ki çok yakındı. Ve bin dokuz yüz doksan yılında biliyorsunuz demir perde yıkılıyor. Ve Asya'nın kapıları ardına kadar açılıyor. Hoca Efendi, Hoca Efendi o günlerde, kürsülerde, toplantılarda sürekli Asya'yı konuşuyor. Asya benim on üç yaşımdan beri hayalimdi.
Gidiniz. O topraklara gidiniz. O coğrafyalara gidiniz. Daha ilk Müslümanlar, ilk önden giden atlılar, hicretin sekseninci doksanıncı yıllarında Buhara, Sindabat'ta atlarının nal sesleri duyuluyordu. Gidiniz. Şimdi gitme vakti. Tarihi vefa borcunu ödeme vakti. Bir zamanlar Şah-ı Nakşibendilerin, Ahmet Yesevilerin nasıl ki yetiştirdikleri nesiller, müritler Anadolu'ya geldiler. Anadolu'yu bir baştan bir başa bahara döndürdüler. Hacı Bayram-ı Veliler, Hacı Bektaş-ı Veliler, Emir Sultanlar, Mansur Babalar, Hacım Sultanlar nasıl ki Anadolu'yu bir baştan bir başa bahara döndürdülerse siz de gidiniz. O çorak bozkırlara yağmur olup damlayınız. Gidiniz. Günler bahara dönsün. Gidiniz. Ağlayan gözler gülsün. Aşık Sümmani'nin dediği gibi, hani Aşık Sümmani diyor ya, Ya Rab gönlümü hoş eyle, ya sabır ver, ya bağrımı taş eyle, ya kanat ver ya da kuş eyle, tez gitmem, tez gitmeliyim, dost elinde talan var. Gidin diyor. Kuş olup uçun oralara diyor. Dost elinde talan var diyor. Evet. O günlerde, o günlerde yine rahmetli Hacı Kemal ağabeyimiz okul adam yine yollardadır. Artık Fatih Koleji, Serhat Koleji, Edirne'deki Serhat Koleji, Urfa'daki kolej derken sanki Anadolu'yu bir baştan bir başa tamamlamış ve artık o nehir yatağını aşan bir coşkun sular gibi Asya topraklarında, bozkırlarda, steplerde görülmeye başlamıştır. O can hıraşane koşan, o yaşıyla koşan insanın o koşmalarını oradakiler niçin koştuklarını anladılar mı bilmiyoruz ama fakat o neden koştuğunu çok iyi biliyordu.
Aslında bu muhteşem insan için başı başına bir ileride portre çizeceğim ama fakat Asya kapılarını aralamada da tıpkı Anadolu şehirlerinin kapılarını aralamada önemli bir rol oynadığı gibi sanki üstadımızın ve Hoca Efendi'nin okul hayalinin kendisinde tecelli ettiği bu insan şimdi de Asya'da görüşmedik Milli Eğitim Bakanı bırakmıyor ve onlara tek tek bu okulların önemini anlatıyordu. Protokoller imzalıyordu ve işte ondan sonra öğretmenler iş başına düşüyor. Yollara düşüyor. Evet, işte o gencecik öğretmenler, çiçeği burnunda öğretmenler. Ne atları var, ne silahları var. Kalplerindeki imanlarıyla, ismetleriyle, iffetleriyle yollara düşüyorlar. Artık onlar yürüyor, yollar övünüyor. Gidiyorlar. Gidiyorlar ama geri dönmek için gitmiyorlar. O gurbet coğrafyalarında, o steplerde, o bozkırlarda, o çöllerde ihtiyarlamak için gidiyorlar. Ömürlerini gittikleri ülkelere adamak için gidiyorlar. Adanmış ruhlar olarak gidiyorlar. Aslında her biri okullarından yeni mezun olmuştu. Ya da devletin değişik kademelerinde görev yapıyorlardı. Kimileri görevlerini bıraktılar. Kimileri okullarını bitirip bitirmez, daha düğünlerini bile yapmadan o topraklara koştular. Çünkü birisi gidin diyordu. Hani benim Ural, Altay dağlarım sabah olur, akşam olur, ağlarım diyor ya şair, tıpkı onun gibi oraları, Tanrı dağlarını, Ural dağlarını, o dağların eteklerinde olanları merak eden, yürekleri yangın yeri olan bir insan gidin, dost ilinde talan var gidin diyordu. Evet. O günler için adını anmadan geçemeyeceğimiz bir fedakar insan, okulların şekillenmesinde, okulların müfredatlarının oluşmasında, oralarda nasıl dersler okutulması konusunda büyük emeği, yürek yangını ve gözyaşı olan bir ağabeyimiz, Sait Aksoy kardeşimiz.
elli iki elli üç tane yeni mezun olmuş gencecik öğretmenlerimizi minik bir seminere alıyor. O seminerde işte o elli üç kişiden elli ikisi orada fizik, kimya, biyoloji gibi dersler İngilizce okutulacağı için elli ikisi de bu minik sınavı geçiyorlar. Oralara gitmeyi hak ediyorlar. Ama birisi, birisi o minik sınavı kazanamıyor. O da yalvarıyor. Diyor ki ne olur beni gönderin oralara. Ben vallahi o okullarda bırakın ders vermeyi, kapıcılık yapmaya razıyım diyor. Onu da yardımcı öğretmen olarak onu da gönderiyorlar. Evet, bir devir böyle başlıyor. Bir destan böyle başlıyor. Evet, oraları İrem bağlarına döndürecek olan ışık süvarileri artık yollardadır. Onlar yürüyecek ve yollar övünecektir. Bir gün Profesör Doktor Mehmet Sağlam hocamız işte o okullardan birisine uğruyor. Moğolistan'daki bir okula. Okulun avlusunda bir öğretmenle karşılaşıyor. Nerelisin? Falan şehirden. Kaç yıl oldu buraya geleli? Şu kadar yıl. Epey de olmuş. Epeyden beri buralardasın. Ülkene ne zaman geriye dönmek istiyorsun? Cevap, hocanın kanını donduruyor. Hocam, biz buralara dönmek için değil, ölmek için geldik. Evet, artık yıllardır beklenen bir nesil vardır. Birilerinin genç adam, bu badirenin bahadırı sensin, yıllardır hayallerde, düşlerde beklenensin dediği bir nesil artık ufuklarda görünmüştür. Bir nesil pırıl pırıl yollardadır. Gözü yaşlı Yakupların gönlüne Yusuf'un gömleğinin kokusu değmiştir. Ve Yusuflar, Anadolu'yu İrem bağlarına döndüren o Yusuflar şimdi Asya bozkırlarındadır. Şimdi Afrika çöllerindedir.
Ve onlar dönmek için değil, ölmek için, oralarda ihtiyarlamak, ömürlerini orada tamamlamak, orada bitirmek için yurdundan, yuvasından, annesinden, babasından ayrı bir hayat. Hicranla, özlemle, hasretle örülü bir hayat yaşamak için oralardadırlar. Ve sözlerinde dururlar. Gittikleri yerlerde sevgileriyle kök salarlar. Kendilerini çok ama çok sevdirirler. Şimdi işte o önden giden atlıların kimisi. Mavi gökler ülkesinin uçsuz bucaksız çöllerinde öylece bir kümbetin altında, üzerinde yemyeşil otlar bitmiş bir mezarın içerisinde öylece yatıyorlar. Bozkır rüzgarları okşuyor kabrinin üzerindeki otları. Söz vermişlerdi. Dönmeyeceklerdi. Öyle dönmeyeceklerdi ki bir gün ben vefat edersem beni ülkeme götürmeyin. Beni bu topraklara gömün diyecek kadar. Gittikleri ülkeleri, o mahrumiyet bölgelerini, o uçakların toprak pistlere indiği o ülkeleri, koyunlarla, keçilerle aynı uçaklarda yolculuk yaptıkları o fakir ama o yoksul ülkeleri o kadar benimseyecekler ve o kadar çok seveceklerdi. Ve bir o kadar da sevileceklerdi. Yaptıkları fedakarlıklar karşılığında, yaptıkları hizmetler karşılığında devlet başkanlığı nişanı alacaklardı ama fakat o nişanı alacakları günden önce onlar bambaşka nişanlara kavuşacaklardı. Artık devlet başkanının takdim edeceği törenden önce başka bir törenle ilahi huzura uğurlandıkları için o nişan oğluna ve hanımına kalacaktı. Evet, önden giden atlılar artık dönmemek üzere yollardaydılar. Simurg kuşları gibi kanatlarını ve gagalarını tunçtan duvarlara, dağlara vuruncaya dek hep yürüyeceklerdi.
Onların bazıları Hint Okyanusu'nun yosun kokulu rüzgarları arasında bugün okullarının bahçesinde yatıyorlar. Beni ne olur ölürsem buraya gömün, okulumun bahçesine. Ben bu siyah incilerin cıvıltılarını duymak istiyorum. Teneffüslerin zil seslerini duymak istiyorum. O okulun bahçesinde keşanat ağaçlarının altında yatıyor kimileri. Kimileri bir bacağını bırakıp geldiler o ülkelerde. Babası, annesi havaalanında tek ayakla onu karşıladıklarında annesi sordu. Oğlum, Süleyman'ım, ayağın nerede? Anne, insanlık elden gidiyor. Bir ayak gitmiş, ne önemi var dediler. Evet, gerçekten Asya bizim sevdamızdı. Asya bir destan haline geldi. Asya'da, Afrika'da önden giden atlılar gerçekten bir destan yazdılar. Bu o destan hala yazılıyor ve hala devam ediyor. Kimileri Aladağların eteklerinde, Tanrı Dağların eteklerinde öylece yatıyorlar. Bir öğrencisi Ural Nehri'ne giden topunu kurtarmak için nehre atladığında onun çırpınışlarına dayanamıyor. Bu çocuklar bize emanetti deyip yüzmek bilmediği halde o da nehre atıyor kendini. Güç bela öğrencisini kurtarıyor ama fakat kendisi boğuluyor. Anne ve babası dayanamıyorlar oğullarının ayrılığına. Aslında oğullarının Türkiye'ye gelmesini çok arzu ediyorlar. Ama bırakmıyor Kazaklar. Bizim için, bizim oğlumuz için, bizim oğlumuzu kurtarmak için canını veren bu yiğidi biz bırakmayacağız diyorlar. Ve Tanrı Dağların eteklerine defnediyorlar. O da şimdi Bozkır rüzgarlarının öylece saçlarını okşadığı gecelerde ve gündüzlerde öylece yatıyor. Yasin öğretmenimiz. Anne babası ayrılığına dayanamıyor. Onlar da göç ediyorlar. Oğullarının yanına, Almatı'ya onlar da gidiyorlar. Evet, nice yiğitler kendilerini yollara vurdular. Ömürlerinin baharında gittikleri ülkelere ve insanlara yeniden bir bahar yaşatmak için evet, oralara koştular. Evet değerli kardeşlerim, inanın bu hizmet dünüyle, bugünüyle, yarınıyla gerçekten bir destandır. Yazılası bir destandır. Okunası bir destandır. Ama inanın o kadar muhteşem bir destandır ki galiba, galiba bu destanı yazmaya muktedir olmak mümkün olmayacaktır. Çünkü hakikaten hayallerin, havsalarının almadığı bir yiğitlik, bir kahramanlık destanıdır bu. Evet. Bugünlük de bu kadar değerli kardeşlerim. Haftaya bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşça kalınız.